Herkese merhabalar. Bir yılı daha geride bırakıyor, yeni bir yıla başlayacak olmanın heyecanını yaşıyoruz. Zaman su gibi akıp gidiyor. 2020 yılını çok daha güzel hale getirebilmek kendi ellerimizde. Bunun için sizlere bazı tavsiyelerim var. Öncelikle ülkemiz ve toplumumuz için gelin hep beraber çok çalışalım. Unutmayalım ki ülkemiz ve toplumumuz iyi olmazsa bizler de huzurlu ve mutlu olamayız. Hayatınızın kalitesini hayatınızdaki insanların kalitesi belirler demiş ünlü yazar Mary Langston. Gelin yeni yılda sizi yıpratan insanları bir köşeye bırakalım ve hayatımıza devam edelim. Bilgi güçtür. Gelin 2020 yılında bol bol kitap okuyalım ve bu güce hep birlikte ulaşalım. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demişler. 2020 yılında da bol bol spor yapmayı ihmal etmeyelim. Dünya transformasyona, yani değişim ve dönüşüme girdi. Bizlerin de yeni yılda bu değişim ve dönüşüme ayak uydurması lazım. Gelin hep birlikte yeni bir dil öğrenelim, eğitimimize devam edelim, yeni hobiler edinelim ve kendimizi geliştirelim. Yeni yılda ailemize, akrabalarımıza, sevdiklerimize bol bol zaman ayıralım. Son olarak 2020 yılında bazen hayatta her şey yoluna gitmeyebilir ama her şeye rağmen pes etmeyelim ve mücadeleye devam edelim. 2020 yılında hayallerimiz, geleceğimiz, enerjimiz ve umutlarımız genç olsun. Herkese mutlu yıllar.